Dün yirmi üç Nisan'da ve bildiğiniz üzere deprem oldu. Ondan dolayı hani depremden etkilenen herkese geçmiş olsun. Ve yani şimdi izleyeceğiz videoyu depremden önce çekmiştim ve iyi ki de çekmişim yani, yoksa videoyu yetiştiremeyecektim. Ama en azından hani o günden an olarak şu fotoğrafım var artık. Herkese merhaba, bu videoda Evoland'e kaldığım yerden devam ediyorum ve on üç fazla mı? Ha, güzel. Bu adam hiç konuşmuş muydu? Konuşamıyorum zaten, tamam. Şöyle konuşabiliyor. Gerisi sen nereden çıktın? Sen onda sit kalsın yani. Adın ne? D nerede? Come back. Chrissy burada mıymış? Bari öylesine bir isim bulsaydınız. Adını dümdüz kadın koymuşlar. Tamam, yanına gelirim birazdan. Birkaç dakika sonra burada kaybolacak. O kadar eminim ki. H D. Tamam, buraya geri gidelim.
Taş kağıt makas mı? Hayır, kart oymuş. Ha. Kolay. Bunu hatırlıyorum gibi. Ha tamam bak. Bak. Evet hatırlıyorum şimdi. Sen buraya bir gel. Anam ağzıma vurdu. Şimdi bakayım şu elimde zayıf bir şey var mı? En zayıf ve en ofansif kart bu. Ben bunu bununla geri alırım. Çok sağlam kart. Bunu koyarsam hiçbir şekilde alamaz. Bakayım. Bunu bunu alsam. Bunu. Evet. Yine sağlam bir kart. Aa, eşitken alamıyordum. De. Neyse ya. Neyse ben kazandım. Tamam. Senden bir şey alabiliyor muyum diye hatırlıyorum. Evet. Silver mı? Güzel. Yani birazcık para toplamışsın evet. D V D player ve hediye kartı gerek yok. Zaten gereksiz yer pahalı. Bunu birazcık bundan alacağım. İhtiyacım olacak. Tamam, bu kadar yeterli. Dur bekle, ilk önce geri gitmem lazım. Gitmem gerekmiyormuş, tamam. Neyse birazdan öğrenirim. Abi bir de <coughs> şu anda on seviyeyim. Yani gerisi de on seviye. Ama yanımda olsa güzel olur. Böyle değişir. Şimdi buradan... Aa bak buraya gitmem gerekiyor.
Çiçek nasıl ateş topu tükürebiliyor? Boğazından geçerken yakması gerekmiyor mu? Tüm bedeni bitki ne de olsa. Kendisi de bir bitki. Yanması gerekiyor. Sen bana vurmuşsun değil mi? Lan. Niye zaten bu kaçırıyor bu kör? Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Kendimi iyileştiririm birazdan. O burada kesinlikle kendimi iyileştiririm. Çünkü... Ohaha! Tamam tamam. Şimdi daha güzel kısma geliyor. Karakter değiştir. Artık Chris oldum. Kız. Artık kombom da var. Hepiniz gidin. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bak görüyor musun? Eşyalar topluyor. Bak görüyor musun? Cam barı da değişti. Tabii giderse göreceksiniz de. Aydınlatma. Daha kaliteli. Direktmen oyunun en sevdiğim yeri burası. Çünkü sürekli canavar dövüyorum ve hani güçlerim var. Senden ne geliyor?
Tabii hepsini yenmeye çalışmak uzun sürecek ama bir bakıma yenmem de gerekiyor ama hızlı hızlı gideceğim. Hepsini bir araya toplayarak öyle dönmeyi düşünüyorum. Gelin buraya. Hadi hiç bulaşmadan da gidiyorum yani. Bu daha zor. Bir de bırak peşimi. Şimdi buradan nereye gitmem gerekiyor? Yoksa burası mı? Yanlışlıkla çıkışı buldum. İstesem bulamam. Az önce her birini yendim. Bir durun. Bak biraz öncekilerde yarısı yoktu. Demek ki doğru yoldan gidiyorum. Git. Hayır, yine aynı yoldan gidiyorum. Bir saniye bakmıyorum, yine spawn oluyorsunuz. Bırakın beni. Tamam da doğru yoldan gidiyorum çünkü. Burada bayağı bir yarası var. Ve bir sandık da var. Doğru yola gittiğimi gösteren en büyük şey ve lütfen içinden kart çıkmasın. Kart direkt ben yanlış yerden gittiğimi gösteriyor.
Oha! Gelin gelin. Sakin, yavaş gelin. Sakin. Bir gider misin? Bu güçlünün o savaşlarda da göstersen bayağı güçlü oluruz ama sen sadece iyileştiriyorsun. Gelin gelin. Cana ihtiyacım var. Tamam, cana ihtiyacım var ondan dolayı. Sakin. Hı. Neyse, tam canla başlıyorum. Sandık. Boss. Evet, bir boss çağırdım. Aslında boss çok zor. Uzak dursun biraz.
Hadi. Biraz erken çağırmadım mı? Az önce ben buradan mı geldim yoksa? Ha tamam. Ama içinden yıldız çıkacak. Hayır, anahtar çıktı. Bir de portal. Ha. Şimdi benim buradan mı gitmem gerekiyor yoksa geri mi dönmem lazım ama? Sen ne diyorsun? Çok sağ ol. Ben bir gidip bakayım. Ne yapmış diye. Ben bir buraya baksam. Anlaşıldı. Buradan gitmeyeceğim. Şimdi bakayım nereye başladı? Güzel başladı. Aa, benim karanlık halim. Ben şöyle direkt ben ortayı domine etmek için güçlü bir kart koyuyorum. Ananı. Bak bu hiç iyi olmadı. E tamam, ben kazandım.
O kadar geriden başlattım deme. Gece bunu oynarken uyuyakalmışım ve oyun açıktı yani beni en son nerede bıraktığını hiç bilmiyorum. Ha tamam o zaman sıkıntı yok. Medium. Şimdi bunu yapınca bir şey veriyor muydu, vermiyor muydu? Tamam hatırlamıyorum. Nedense sadece kart verecek diye hatırlıyorum. Ondan sonra önemli bir şey olmayacak diye. Ama yine de yapacağım. Bu oyunda böyle bir kart da mı var? Ve yanlışlıkla doğru şey koydum sanırım. Bu kartı ilk kez gördüm. Beraber olunca ben neden kaybediyorum? Evet. Gel bakayım, en zorunu yapabilirim. Ama önce sen başlama. Bu güzel olmaz.
Bu kartta mı var? Adama bak, en iyi kartları çıkarmış. Hadi bak, eğer hemen bu tavuğun üstüne koyarsak. Zeki. Gerçekten de. Bu bile var. Nereye ne koyarsam alıyor zaten. Hay. Yanlışını attın ya. Şunu atacaktım. Onu alsaydım hani kazanmıştım bu arada. İşte ya bir, bir hatasını bütün her şeyi kaybettiriyor. Dur, kazandım lan. Yok, şimdi ben ne açtım? Ben sadece bir tane başarı verdiğini söyleme. Peki şimdi sen ne konuşsan? Ne? Kart şampiyonu. Ve marketing gereksiz kart. Ben onu onunla mı karıştırdım? Vay be. Az önce gereksiz yere dolanmışım. Bir de çok sağ ol, gel içime. Hiçbir yerden bir şey anlatmalar ki. Ben böyle akıl yürütmesem yine bulamayacağım. Bu ses kaydını editleyken ekliyorum. Hani video çok uzun oldu. Ondan dolayı videoyu ikiye bölme kararı aldım. Bu da şu anlama geliyor. Sonraki video direkt ben bu kısımdan başlayacak. Yani video bu kadardı. Hoşçakalın.